ERDAL SAĞLAM, 25 Nisan 2025, Sözcü. Yazı başlığı, 19 Mart tahribatı dalga dalga yayılıyor. Yaşanan 19 Mart İmamoğlu krizinin yarattığı ekonomik tahribat, dalga dalga genişlemeye devam ediyor. Siyasi tansiyonun düşmemesi, sadece piyasaları değil artık üretimi, yani büyümeyi de vurmaya başladı. Faizlerin %49'a yükseltilmesine rağmen finansal piyasalarda, özellikle kurlarda, istikrarın sağlanamadığı açık. Döviz rezervlerindeki erimenin devam ettiği görülürken, faizlerin 10 puan artması, krizin geniş kesimlere yayılmasına neden oluyor. Dün açıklanan resmi verilere göre, Nisan'da imalat sanayindeki kapasite kullanım oranı, Mart'a kıyasla 0,1 puan azalarak %74,3 seviyesine geriledi. Bu veri 2023 Mart ayından sonraki en düşük seviyeyi gösteriyor. Yine dün açıklanan mevsimsellikten arındırılmış reel kesim güven endeksi ise, Nisan'da 2,4 puan azalarak 100,8 oldu. Endekse göre gelecek 3 aydaki üretim hacmi, gelecek 3 aydaki toplam istihdam, son 3 aydaki toplam sipariş miktarı ve gelecek 3 aydaki ihracat sipariş beklentilerinde önemli gerilemeler yaşandı. Bu veriler 19 Mart krizinin sona ermemesi nedeniyle Nisan'dan itibaren beklentilerin hızla bozulduğunu açıkça gösteriyor. Üretimdeki gerilemenin önümüzdeki aylarda derinleşerek sürmesi beklenirken, bu durum ekonomiyle ilgili şikayetlerin geniş kesimlere yayılmasına neden oluyor. Şirketler ses çıkarmaya başladı. Zaten Bakan Mehmet Şimşek, krizin ardından talebin kesileceğini belirtirken, üretimde yaşanacak düşüşü de itiraf etmişti. Talebin, buna bağlı üretimin düşmesi, bırakın yatırım umutlarını, mevcut işyerlerinin yaşam korkusu yaşamasına neden oluyor. Bu korkunun giderek büyüdüğünü, uzun zamandır sessiz kalan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun dün yaptığı açıklamadan da anlıyoruz. Son bir haftada 7 bölge toplantısı ve tüm illerden gelen şikayetler üzerine açıklama yapan Hisarcıklıoğlu, sürdürülebilir büyüme için finansmana erişimin kolaylaştırılması gerektiğini söyledi. Bunun yanında zirai don felaketi ve artan girdi maliyetlerini, özellikle emek yoğun sektörlerde yol açtığı önemli problemler olarak sıralayan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı, üreticilerin desteklenmesi ve çiftçilerin yanında olunmasını istedi. Emek yoğun sektörlerin rekabet gücünü kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kaldığını hatırlatan Hisarcıklıoğlu, başta tekstil ve hazır giyim olmak üzere emek yoğun sektörlere ek destekler verilmesini istedi. Özetle, siyasi iktidar şirketlere ve vatandaşlara yılın ilk çeyreğinden sonra faizler de düşecek, talebe bağlı olarak üretim de artacak sözü vermişti ama tam tersi oldu. Siyasi iktidarın yargı yoluyla attığı adımlar, piyasayı iyice zora soktu. Bir başka deyişle ekonomide, neredeyse bir yıl öncesine geri dönüldü. Bir yıl geriye düşüldü ama hem vatandaşın hem de şirketlerin durumu bir yıl öncesine kıyasla çok daha zor. Zaten eriyen satın alma gücü, enflasyonda beklenen artışla birlikte hızlanacak. Yanı sıra, son bir yılı zorla idare ettikleri için, başta KOBİ'ler olmak üzere, tüm şirketler artık dayanamaz noktalara gelmişlerdi. Bu nedenle bu krizin etkilerini çok daha ağır yaşayacaklar. Hem finans kesiminde hem de reel sektörde, yaşanan siyasi tansiyon çabuk düşer ve ekonomide işler tekrar yoluna girebilir umudu vardı. Ama artık bu umut hızla yok oluyor. Özetle, ekonomide kimse artık önünü göremiyor.
Erdal Sağlam'ın 19 Mart tahribatı dalga dalga yayılıyor yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.